Ben mürşidimi severim. Niye severim? Allah sevi, ben de Allah'la beraber olduğum için severim.
Tamam.
Yani Allah bana sevdirir de severim değil de Allah sevi, ben de Allah'la beraber olduğum için ben de severim. Efendim sen Allah'la berabersin ama ben Allah'la beraber değilim. Haşa ve kella. Ne demek ben Allah'la beraber değilim? Senin canın var, yaşayısın. Canın Allah'ın hayatı değil midir? Senin can bak canlısın, nefes alıp
Orada bak şey diyor bakla.
Allah'ın canıyla yaşayın. Allah'ın verdiği can ile. Ne demek verdiği? Verdiği aldığı diye bir şeylere benim aklım ermiyor. Allah'ın canıyla yaşıyorum. Allah'ın görmesiyle görüyorum. Allah'ın eşitmesiyle işitiyorum. Allah'ın kelamıyla konuşuyorum. Peki benim kendime ait burada neyim var ki? Ayrıca benim bir de bir sevgim olan. Allah'ın sevgisiyle seviyorum. Allah'ın aklıyla gidiyorum. Allah'ın her şey Allah'a ait. Burada bilinmesi lazım gelen tek şey Allah'ı bilmek. Neyi bilmek? Yani Allah'ı bilmek biz Allah'ı bilemedik. Allah'ı bilmek demek Allah ile beraber olduğumuzu bilmektir yani. Efendim Allah'ı birleyen mümin-i kamildir. Allah'ı birlemek demek Allah'tan yaşadığını bilmek demektir. Benim başka bir yaşama, başka bir kendi kendime bir yaşama tarafım yok ki. Allah yaşadı, ben yaşayayım. O halde Allah yaşadı, ben yaşayayım. Şimdi ben kendim yani benim kendime ait bir yaşamam yok ki. Benim kendime ait bir yaşamam yok. Ama kendime ait bir yaşamam yok dersem, şimdi öyle bir şey ki kendime ait değil ama ait olmadığı halde benim işte o.
Hani Allah bana bir şey bildirirse beraber bilik işte, ben de bileyim. Allah bilir, ben de bileyim. Ben bileyim, Allah da bilir. Yani şu ayrılık, mümin Allah'ı birleyendir dedikleri zaman ben bilim, Allah da bilir. Allah bilir, ben de bilim. Ya Allah bildirdiği zaman ben de bilim. Ben bildiğim zaman Allah da bilir. Ayrısı nerede bunun? Benim ayrı bir benliğim, ayrı bir varlığım nasıl olur? Olur mu? Bu mevzu bahis değildir. Onun için biz mürşidi seviysek, Allah sevi, ben de seveyim. Mürşidi bilirsek, Allah bilir, ben de bilirim. Yani bizi yaşatan Allah bildiğini bilik, duyurduğunu duyuk ama duyduğumuz zaman da yine Allah'la beraberiz. Duyuran da Allah, duyduğunu beraber bilen de Allah. Biz kendimizi bu kenara çıkarttık mı, nasıl olsa Allah biliyor deyip de kafamızın şekil dünyasında bu işleri düşünmeyelim. Zira eğer bu gibi sözler Kur'an'dır. Kur'an abdestsiz tutulmaz. Temizlenmeden Kur'an'a yaklaşılmaz. Öyleyse ya biz temizleneceğiz ya da temiz olduğumuz yere gireceğiz. Yani bizim hayal tarafımız cünuptur. Şekil tarafımız yani daima dış dünya, dünyanın şekil kısmı yine cünuptur. Yine hübbü dünya, hübbü dünyadır. Habistir. İki seviyemizde duruşumuz necistir, habistir. Yani hayalda duruşumuz, şekil dünyasında duruşumuz necistir. Temizlenmeden Kur'an'a dokunulmaz. Şimdi temizlenmek nasıl oluyor? Ya biz dünya tarafımızı, hayal tarafımızı da Allah'a vasıl etmeye uğraşacağız. Yoksa biz hayal tarafımızda, dünya tarafımızda durmayıp daha derinliğimize yeneceğiz. Daha derinliğimize yendiğimiz zaman dünyada ilişkimiz Ancak meşru tarafımızla kalır. Meşru taraf yani gövdemizi yaşatabilecek imkandan başka dünya ile ilgimiz kalmaz. Gövdemizi ne için yaşatıyoruz? Gövdemizi de yaşatıyoruz ki Allah'ın tecellisini, Allah'ın rahmaniyet tecellisini rahatlıkla eda edelim. Rahatlıkla Allah'ın rahmaniyet tecellisine mazhar olalım. Evet, demek ki biz şimdi her halimizle Allah ile beraberiz. Beraberliğimizi görmemizden, eşitmemizden, bilmemizden, yaşamamızdan anlıyoruz. Peki, beraberliğimizi bu kadar belirtilerle anlayabiliyoruz da, ondan sonra daha nasıl Allah ayrı, kul ayrı gibi düşünüyoruz? Demek ki kirleniyoruz, ondan öyle düşünüyoruz. Bu gibi sohbetler Kur'an'dır. Temizlenmeden Kur'an'a yaklaşmayınız diye Allah emrediyor. Temizlemeden Kur'an'a yaklaşırsak Kur'an'dan ya bir şey anlayamayız ya da çarpılırız. Şimdi Kur'an'a yaklaşmayınız değil de temizlenmeden Kur'an'a yaklaşılmaz. Aslı böyledir. Gerçekten Hacı Baba şimdi bu eylesi temizlenme değil de zihnimizin temizlenmesi. Şimdi sohbet dinlediğimiz zaman zihnimiz temizlenmezse Kur'an'a yaklaşabiliyor muyuz? Bir şey anlamıyoruz. Demek ki zihnimizi temizlersek Kur'an'a yaklaşırız. Temizlenmenin bir bedeni temizlenme var, zihin temizlenmesi var, kalp temizlenmesi var, baş aşağı gidiyor. Şimdi biz ya zihnimizi temizleyip Allah ile insanı kamilin sevgisiyle, o sevginin suyu ile zihnimizi yıkayacağız. Zira insanı kamili sevdiğimiz zaman onun hali bizde oluyor ya, İnsan-ı kamilin sevgisi su oluyor, zihnimizi yakıyor. Zihnimizi yakadıklayın temiz oluyor zihnimiz. Böyle sohbetleri olduğu gibi güzel güzel anlıyoruz.
<clears throat> Demek ki vücudumuzun temizliği gusülle, abdest ile, zihnimizin temizliği insan-ı kamilin sevgisiyle, kalbimizin temizliği insan-ı kamile halen sevgimiz ile. Şimdi insan-ı kamili bir aklımız ile, düşüncelerimizle seviyoruz ki işte ondan bize böyle fayda geliyor, o Allah'ın böyle sevgili kuludur falan. Zihnimizle ne kadar insan-ı kamili takdir edebiliyorsak o derece seviyoruz. O zaman zihnimiz temizleniyor. İnsan-ı kamili sevdik mi zihnimiz temizleniyor. Kalben seversek kalben temizleniyoruz. Kalbimiz temizleniyor. He. Temizlenmezse ne oluyor? Kalbimizde gırli gubar çok oluyor. Zihnimizde meşguliyet çok oluyor. Lüzumsuz sözler zihnimizi işgal ediyor. Lüzumsuz sözler zihnimizi işgal edince de biz Kur'an'a yaklaşamıyoruz. Yani sohbetten bir şey anlayamıyoruz. O halde zihnimizi temizlemek için zihnimizde insan-ı kamilin mevcudiyetini gördüğümüz kadarıyla sağlama bağlamak. Şimdi öyle bir iş ki İnsan-ı kamili herkes seviyor, ben de seviyorum. Tabii bir sevgi var, seviyorum, seviyorum ama İnsan-ı kamilin değerlerini, faydalarını, İnsan-ı kamilin bizi sevdiğini anlayamıyorsak o kadar seviyoruz işte, sevgimiz o kadar oluyor. O sevgi de zihnimizi yıkamıyor. İnsan-ı kamilin itimat edilen, güvenilen, inanılan tarafları, İnsan-ı kamil ahlaken, halen ne kadar emniyet edilecek insan olduğunu iyice meşk etmedikse, kalben insan-ı kamili az seviyoruz, az sevgi de bizim kalbimizi temizlemiyor. Temizlenmek ya, Kur'an'a neyle yaklaşacağız? Temizlenip de yaklaşacağız. Çünkü temizlenmeden Kur'an'a yaklaşılmıyor. Yani biz yaklaşmak istesek de yaklaşamıyoruz. Gövdemizi Kur'an'a dayasak aklımız yanaşmıyor. Neden? Aklımız insanı kamili bir kere tamamen kabul edip de onu tam manasıyla Sevememiş ki o suyu temin etsin. Yahut da sevmiş, etmiş, bilmiyoruz. Herkesin kendi durumuna göre. Demek ki burada İnsan-ı kamili sevmekle zihnen seversek zihnimiz temiz oluyor. Kalben seversek kalbimiz temiz oluyor. Ahlaken seversek ahlakımız temiz oluyor. Halen seversek halimiz temiz oluyor. İşte temiz olmak. Şimdi Kur'an'a yaklaşmak, Kur'an'ın dediklerinden faydalanmak için hayalimizden tut, kalbimizin en derinliğine kadar İnsan-ı Kamil'i seveceğiz. Seveceğiz ama lafinen, yani lafinen seveceğiz demiyorlar bize şimdi. Bize diyorlar ki İnsan-ı Kamil'in değerini, kıymetini tam böyle tanıyarak, tam izleyerek takdir edersen, tam böyle üstünü izleyerek, bakarak, anlayarak onun kıymetini bilirsen, işte o kıymetini bildiğin yerden sevgi çıkar. Nasıl ki suyu bulacağız. Makineyle mi arıyoruz, kazmayla mı arıyoruz, her burguyla mı arıyoruz? Bir kere evvela arazinin üstüne bakıyoruz. Su nerede var, nerede ümit ediliyor? Şurada. Niye? Suyun orada alametleri var. Ha. Onun üstüne makineyi koyup da o hani alametlerini gördüğümüz, su çıkar kanaat ettiğimiz yere emek çekiyoruz da az veya çok o emek çektiğimiz yerden bir su çıkıyor. Ha. İşte insan-ı kamilin sevgisi de böyledir. Böyle keşfettik ki nereleri var? İşte şu. Orayı adam akıllı değerini, kıymetini bilmek için ararsak buradan zihnimizi, kalbimizi temizleyecek Kadar sevgi buluruz. Çünkü insan-ı kamilin sevgisi temizleyici bir sudur. Doyurucu bir sudur. Yani insan-ı kamilin sevgisi zemzem gibidir. Şimdi bazı insanların sevgisi acı su gibidir. Bazı insanların sevgisi deniz suyu gibidir. Bazı insanların sevgisi kaba su gibidir, kara su gibidir derken işte ince su gibidir, şifa bağının suyu gibidir. En sonunda İnsan-ı kamilin sevgisi ne suyu gibidir? Zemzem gibidir.
Vay be.
Acıkanı doyurur, susayanın susuzluğunu giderir, sabun olmadan temizler, tertemiz eder, kar gibi eder, eder oğlu eder.
Amen. Amen.
Ama işte orada İsmail azacık ağlayacak.
Amen. Ağlar
Heh, bak Hacer Hatun'un, İbrahim'in oğlu İsmail, Hacer Hatun su aramaya giderken İsmail'i oraya kumun üstüne yatırdı.
Ha.
İsmail orada ağladı, depindi.
Ben
Anası bir yandan su ararken İsmail'in ayağının dibinden su çıktı.
ağlayla.
Ha, bugünkü zemzem odur işte. Demek ki bizim gönlümüz biraz İnsan-ı kamilin değerini görmek için ağlarsa, ha, işte
Ben burada
oradan zemzem çıkar. Selamun aleyküm.
Aleyküm. Allah razı olsun.
Evet. İşte netice bir insan neyi ne için sevdiğini ve kiminle sevdiğini, yani hani ben seveyim diye bir şey yok da Allah seviyor, ben de Allah ile beraber olduğum için Allah'ın sevdiğiyle beraber, sevgisiyle beraber benim de sevgim çalışıyor, benim de sevgim devam ediyor meselesidir aslında. Peki bir de biz sevgimizin farkında olma işimiz var. Bir de arıza olarak ben sevim de o sevmeyi, ben sevim, ben onu sevim de o beni sevmeyi. Ki sevgiyi en çok durduran yahut da sevgiyi bulandıran ben sevim de o sevmeyi demek. Allah insanların kalbini bir olarak, bir bütün olarak yaratmıştır.
Gövdelerimiz ayrıdır ama kalplerimiz bir. Kimin kimin olursa olsun. Bütün insanların kalbi bir kalptir, bir kalpten idare olur. Peki bu duruma göre şimdi ben ki seni seveyim, senin sevdiğinden nasıl endişe edebilirim? Bu ki ben seni seveyim, muhakkak ki sen de beni seviyorsun.
Aklımda da yol vardır derler.
Peki ben seni ne kadar seviysem, sen de beni o kadar sevdiğine ben nasıl şüphe edebilirim? Efendim ben onu seveyim de o beni sevmiyor. Asıl işin hastalığı burada. Ne demek yani ben onu seveyim de o beni sevmiyor demek? Nasıl olur? Bir insan kendi kalbini inkar edebilir mi ki? Yok ben seveyim. Sen seviysen kalpler bir olduğuna göre o da seni seviyor. Buna muhakkak buna hayır deyilemez. Ha. Ancak sen onu bir şey için bir maksat ile seviyorsan, yani bir yani ne bileyim bir menfaat uğruna falan, o zaman sen insanı sevmeyip kendi menfaatini seviyorsun ki orada bir şüphe olabilir. Ama ben ki direkt olarak seni seveyim, sen beni sevmeysin diye bir şey düşünülmez. Bunun akla gelişi zayıftır. Katiyen düşünülmez. Öyleyse bir insan bir insanı sevdiği zaman bakacak ki bir yani öyle sade mi seviyor, yoksa hani kalben sade olarak mı seviyor, yoksa bir menfaati için mi seviyor?
Kalben.
Madem ki menfaati için sevmiyor da kalben Allah için seviyor, ötekinin sevmemesi katiyen düşünülmemesi lazımdır. Ben seni nasıl seviyorsam sen de beni öyle seversin. Buna şüphe etmem, edemem. Ha, öyleyse herkes bu ciheti, bu tarafı adam akıllı kafasına yerleştirmelidir ki Allah'ın sevgisiyle beraber Allah için olan sevgi, yani Allah için demek, Allah ile beraber sevmektir. Allah kendi insanını seviyor. Ben de onunla beraber seviyorum. Allah'ın insanı beni sevmemesine imkan var mıdır? Olabilir mi? Düşünülebilir mi? Öyleyse biz sevgimizin namkörü olursak Bu bize çoğa mal olur, sıkıştırır bizi. Öyleyse ben ki seni Allah için sevim, sen de beni Allah için seveceğine katiyen şüphe etmemeliyim. Şahsen Abdülkadir Duru sevdiği insanları Allah için sever, hiçbir maksat gözetmez. Hiçbir maksat gözetmeden sevdiği için kendisini de sevdiklerine hiç şüphe etmez. Silindiyse silindi hacana, silinmediyse hatıra kalır. Şimdi efendim gelelim ibadet, taat, ibadetimizin kabul olup olmayışını, ibadetimizin zevkini alıp almayışından anlarız. Eğer yaptığımız ibadetten bir zevk, bir sevinç duyuyorsak, ibadetimiz kabul oluyor. İbadet hususi postun üstünde, hususi efendim bilmem nerede değil. İnsan yürürken, gezerken, çalışırken, her anda, her şanda ibadet üzerine olur. Nasıl olursa, Allah için insan sevgisi kalbinde olursa, daima Allah'ı unutmadan yaşarsa, insan sevgisiyle, yani insan-ı kamilin sevgisiyle Allah kalbinde daima Allah'ı unutmamayı, insan-ı kamili unutmamayı, ikisini beraber unutmadığı müddetçe insanoğlu ne yaparsa yapsın, çalışması da, oturması da, gezmesi de ibadettir. Allah'ı unutursa, insan-ı kamilin sevgisi kalbinde olmasa, postun üstünde de olsa, Allah'ı unutan adamın Allah'ın ibadeti ulaşmaz. Selamun aleyküm. Bunun bir hayalen unutması var. Bir canlı olarak unutması var. Unutmaması var. Yani bir hayalen unutmamak var. Bir de canlı olarak unutmamak var. İnsan-ı kamili unutmasak canlı olarak unutmayız. Yani insan-ı kamili unutmasak, insan-ı kamilin sevgisi kalbimizde olursa Allah'ı uyanık olarak unutmayız. İnsan-ı kamilin sevgisi kalbimizde olmasa Allah'ı unutmuyoruz deriz ama hayalen unutmamış oluruz. Onun için ibadetimizin lezzetini, keyfini bulamayız. İşte hepsi bundan ibarettir. Demek ki dön dolaş, her şeyin bir kapısı, bir anahtarı var. İnsan da ömrü boyunca dünya ve ahiret saadet bulabilmesi için Allah'ın tarafı sübhaniyesinden hazırladığı insan-ı kamile, mürşid-i kamillere, Bir sevgisi, bir muhabbeti vardır. Mürşid-i kamiller, insanı şerifler, insanı kamiller Allah'ın rahmaniyetini temsil ederler. Biz de Allah'ın rahmaniyetine tamamıyla intisap edersek, Allah için insan-ı kamilin muhabbeti kalbimizde cereyan eder. Bu cereyan ile bütün her halimiz ibadet olur. Katiyen hiçbir şikayet edeceğimiz taraf kalmaz. Biz böyleysek, şikayetçi oluşumuz boş bir sözdür. Ve insanın hali iyiyken kalkıp da aman efendim, estağfurullah, aman efendim yapamıyoruz, edemiyoruz demesi namkörlük hükmüne gelir. Bir insanın Allah'a karşı muhabbeti, insan-ı kamilin muhabbeti kalbinde ise o adam halinden şikayet ederse günahtır. Madem ki ben insan-ı kamili seviyorum, Allah ile beraberim ki seviyorum. Zira insan-ı kamili sevmesem Allah'tan ayrılmışım. Şikayet edebilirim çünkü Allah'tan ayrılanın hali perişan olur. Madem ki insan-ı kamili seviyorum, Allah da benim yani benden seviyor. Ben Allah ile beraberim. İnsan-ı kamili de seviyorum. Daha başka neyimi şikayet edeceğim? Ne gibi sıkıntım olabilecek? Meselenin temeli yerine oturmuştur. Onun için insan daima kalbinden haberdar olmalı. Kalbinde Allah ile beraber insan sevgisi, insan-ı kamilin muhabbeti var ise Allah ile beraberdir. Zikrini daim eylemesi lazım, şikayet etmemesi lazım. Selamun aleyküm. Rizaen lillah. El Fatiha.